Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Hadi başlayalım. Yeni şey modunu inceleyeceğiz bugün. Ben aslında biliyorum, Hide and Seek modu. Bakın. İşte Hide and Seek modu. Üç kişiliğe girelim, en fazla beş kişi mi? O doğru. Benim anladığım sunucuydu. Not Game, aynen. Not Game'e girebiliriz. üç, iki, bir. Evet, şu anda başladık. İnşallah ben imposter olurum. Herkesi yerim. Allah gaga diye birisi katil oldu. Kaçın. Allah Allah. Geldi geldi. Şöyle hızlı hızlı hızlı. Evet. Yiyecek. Yandık. Şöyle hemen hızlı hızlı upload'ımızı yapalım. Yoksa yanıyorum. İnşallah kimse beni bulamaz. Ay! Şuradaki gösterge, şu ışık tutacağım gösterge. Ha, oradaki göstergeyi görüyor musunuz? O eğer kırmızı olursa katil yanınızda demektir. Eğer mavideyse, en küçükteyse e, anlamı ise sana yakın demektir. İnşallah katil beni diyemez. Allah geliyor. Tamam. Allah, birisi daha gitti. Yo ya, bu katil çok hızlı oynuyor. Şöyle hızlı hızlı. Hemen hızlı hızlı elektriğe gidelim. En sevmediğim işlerden bir tanesi. Elektriğe çok giriyorlar ya. Aha. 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 Gözüm şu anda. Tamam. Koş, kaç, kaç, kaç. Ben hakkımız var. Ay, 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 ay. Beni yedim. Beni yedi. Şöyle hızlı hızlı imposter'a bakalım. Imposter şu anda gidiyor. Yedi. Bakın, bunu da yiyecek. Ye, yemiyor. O yedi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane normal insan kalmış. Bir tanesi de katil. Çok fazla oyuncu yoktu. Hadi yeni oyuna geçelim.
Şu an yüklenmesi lazım. Yüklenir misin? Allah Allah. İnternet abi söküp çöküyor. Ne olduğunu anlayamadım. Hah, geldi. Hide And Seek oynayalım bir tane daha. Yotit diye bir şey çıktı. Neyse ne artık. Keşke renklerden sarı ya da turuncu şu anda equip olsaydı. Bunu da equip yapabiliyorum, bunu da. <clears throat> Evet. Şimdi şuraya start yazalım. Okey diyor. Oley. Start. Yes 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 start yaptı arkadaşlar. Bakalım kim geliyor. Bir bakayım. Ha tamam. O benim video çektiğim uygulamadan gelmiş. Neyse ne artık. Hoppa. Başkası yine katil. Üç vent hakkımız var galiba. Ya da bir. Beş mi? Bu en iyisi. Kaçın. Kaçın arkadaşlar. Saklan. Saklan saklan. Şimdi yanından bile geçse beni görmez ha. Kaç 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 kaç. Arkadaşım ya. <clears throat> En riskli bölüm bu bölüm. Çünkü her saniyede sizi yiyebiliyor. Çünkü öldürme süresi bir saniye. Daha önce ben bu modun modda katil oldum. Oy, o çok feci fake attı. Şu anda kaçıyorum. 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 Hadi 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 hadi. Aha. Birisi daha gitti. Her odaya giriyorum ama basamıyorum haritaya. Tamam, adminde de kart çekme görevi varmış. Sende de bu var ya. Ana, imposter oyundan çıktı. Evet, şu anda ise oyun oynatıcımız burada. Ben onun hakkını helal ediyorum kendime. Çünkü onu da seviyorum.
<clears throat> Sesime bu aralar bir şey oldu ya. Neyse, e, pantolonum da güzel abi. Böyle de oluyor, böyle de, yalnız bu daha güzel. Bekliyorum. Yes diyelim. Yes. Yes. Evet, şu anda oyun yapımcısı buymuş. Ben bu adamı sevdim, her saniye galiba bundan oynayacağım. Bakalım kim katil, kim masum? üç, iki, bir. Allah be. Ben olamadım yine. Kaçın. Anam. Ah, kaç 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 kaç. En tehlikeli görev de bana gelmez ya. Tamam, şimdi geliyor. Aa. Çok uzun durdun diye mesaj geldi. Ne? Server'dan atıldım mı? Bir dakika. Aa, internetim yokmuş. Neyse. Biraz da sizinle gel. Allah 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 Allah. Allah. Şu anda bunu hemen bunu yedik. Kaç. Nam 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 nam. Neyse. Evet, şu anda devam ediyoruz. Allah Allah Allah. Elektrikte kimse var mı? Bence yoktur. Medbay'da falan vardır. Önce bir şöyle hemen security'yi kapat. Buraya gel. Kes. Gir. Şimdi bakalım. Hoppa. Sabotajdan Medbay'i kilitleyelim. Nam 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 nam. Hop, bay bay. Şöyle bir bakayım. Eyvah, açılmış. Hemen şöyle hızlı hızlı kafeteryayı da kapatalım. Hadi hadi hadi. Medbay gel. Allah. Medbay'a basamadım. Heh, bastım. Nam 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 nam. Adamı gıcık ediyorum ha şu an.
Allah. Hazırsak üç, iki, bir. Bu da gitti. Det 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 deyip oyundan çıkıyorum. üç saniye arkadaşlar. Benden niye internet bağlanmadı? Halbuki ki bağlanı gösteriyor. Ama online yok. Bir dakika. Ben bir geliyorum. Aslında benim beş yüz tane var. Bunlardan alabiliriz. Petlere de biriktirebilirim aslında. Şöyle pantolonlara da biriktirebilirim. Şapkaya da biriktirebilirim. Oy, sen de mi kendini çok seviyorum. Bunu alacağım. Nasıl? Yeter. Tam alınmaz. Aldım aldım. Şu anda galiba alınmıyor. Alınmıyor. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomdan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.